Merhaba sevgili güzel YouTube gönül dostlarım. Ben Firuze Yorumcu, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili güzel dostlarım, cumamız mübarek olsun. İnşallah hacetlerimiz, niyetlerimizi Rabbim tez vakitte kabul buyursun cuma hürmetine. Ben bugün sizin için kahvemi içtim ve de sizlerin niyetine, merak ettiği sorulara yönelik fincanımı kapattım. İnşallah sevgili gönül dostlarım, dostluğumuz daim olur ve sizleri seviyorum ve iyi ki varsınız diyorum. Telvelerde olumlu olumsuz çizgileri ve duru görü enerjimi de katarak sizlere aktaracağım. Videoyu sonuna kadar izlediğinizde tüm videolarımda merak ettiğiniz sorulara yönelik aydınlanmış oluyorsunuz sevgili güzel dostlar. Videoları paylaşın, kanalıma abone olun, alma verme dengesini burada sağlamak babında. Çünkü sizlerden gelecek güzel destek benim enerjimi arttırır ve sizlerle daha sık bir arada olmamı da sağlarsınız. Bugün bu falı kim dinliyorsa ona özel olsun diyorum. Bakalım telveler ve sezgilerim neler diyecek sizlere. Buyurun beraber inceleyelim sevgili arkadaşlar. Evet, mutluluk hayalleri var ama bu bir ilişki üzerine sanki gerçekleştiremiyorsun. Ellerini semaya kaldırmış dualar ediyorsun. Ve gerçekten bir şeyi çok istiyorsun. Tam kapına gelince bir korku yaşıyorsun. Yani burada insanlarla seni doğru anlamadıklarını ya da dinlemediklerini, burada bir ikleme düştüğün konular da var olduğunu görüyorum. Yani beni kimse anlamıyor, beni kimse dinlemiyor, ben ne haldeyim, ruh halim çok kötü gibi böyle bir karma enerji yaşıyorsun. Aslında insanlar kapına da geliyor, bir korku da yaşıyorsun. İnsanların seni doğru anlaması ve doğrudan dinlemesi için böyle bir iki kişi vesile olacak sevgili arkadaşım. Burada bir kişi büyük ihtimal geçtiğimiz dönem sana hata yapmış ki sen bu yüzdendir ki kapını herkese kapatmış, burada insanlardan uzaklaşmışsın. Evet, senin düşündüğün bir konu var ve bu konuda bir kolaylık çıkacak karşına. Bunu net görüyorum. Yaptığın her şeye kalbini ve ruhunu katıyorsun. Bak, kalbini ve ruhunu katıyorsun. Bu yüzden sevgili güzel arkadaşım, bir başarı elde edeceksin. Çünkü ağzın gönlün dualı. Bir başarı elde edeceksin. Bu bir iş olur, bir gönül ilişkisi olur. Ama bir sorun daha var ama bu sorunu bir türlü çözemiyorsun. Bu sorun da hanende bir erkekle ilgili olduğunu da görüyorum. Karşındaki insan biraz takıntılı, biraz gergin ve sen de bir travma enerjisine dönüştürüyor. Kendini bu durumla ilgili biraz zorluyorsun. Anlaşmak babında bu bir abi olur, bir baba olur. Burada bir zorlandığını görüyorum ama rahatlamayı biraz dene. Bırak o takıntılı, o kaygılı, o endişeli insan, haneye huzursuzluk yaratan insan Aslında sevgiden yoksun, onun da kendiyle ilgili ve gerçekten hanesinden dışarıdaki bir esmer erkekle ilgili sorunu var ama bu büyük ihtimal bir abi enerjisi de olsa gerek. Hayatımda beni neler bekliyor diyorsun ve güzel haberler, güzel gelişmeler gelecek. Bak, tuttuğun niyetle ilgili, tuttuğun dilekle ilgili. Hayatınızda yeni bir başlangıç ve bunun için bir güç enerjisi istiyorsun. Dualarında bu yönde ve güç enerjisi de yansımış sevgili arkadaşım. Mesela bir şeye sıfırdan başlayacaksın. Yani bu sıfırdan başlayacağın, artık geçmişin sayfasını kapatacağın ve kararlar alacağın ve aldığın radikal kararlarında arkasında duracağını görüyorum. Çünkü güç enerjisi yansıyor. Yeni biriyle tanışabilirsin eğer bekarsan. Veya da yeni bir işe girebilirsin. Çünkü burada sıfır dedik ya, geçmişi kapatıyoruz dedik ya. Bu bir eğitim alma, öğrenim. Burada sıfırdan başlayacağın, karar vereceğin konu her neyse bugüne kadar bir takım çabalar ve çalışmalar gösterdiysen de bununla da ilgili sıfırdan bir başlangıç gözüküyor. Evet, bir takım çabalar, emekler, burada mücadeleler ve gerçekten yorulduğunu da görüyorum ama beklediğin 3 tane ayrı yerden para çıkmış. 3 ayrı yerden bak. Evet, 3 ayrı yerden bir param var. Bu paralar eline geçecek. Yani toplu toplu geçmeyecek. Yani Rabbim ummadığınız yerden sebepler gönderecek. Bakın şimdi nereden gelir? Belki bir yere müracaat etmişsindir. Belki soy isminizle ilgili bir şeyiniz vardır. Belki de böyle biri o gün içinden gelmiştir, yardım etmek istiyordur, zorda olduğunu görmüştür. Bunun gibi anlatabiliyor muyum? Çünkü bu paralar nereden gelir? Rabbimin sınırsız rahmet ve bereket kapısı vardır. Sen unutursun ama Rabbim unutmaz. Daha evveliyata dayanan bir paran vardır. O paran sana Hızır gibi gelecektir ki ilaç gibi de gelecek olduğunu da görüyorum sevgili arkadaşım. Evet. Elinizi biraz olsun rahatlatacak bu paralar. İyi de değerlendirmeniz gerekiyor. Çünkü burada küçük fırsatlar, güzel şartlarla başlangıç yapacağını görüyorum. Bak, küçük fırsatlar ve başlangıçlar yapacağını görüyorum. Şu anın enerjisi. Diyor ki telveler bize, telvelerdeki çizgiler. Bir teklif gelecek. Belki koşulları, belki şartları sizi memnun etmeyebilir gibi düşünün. Ama bu fırsat, imkan o anda seni mutlu etmese de, o şartlar seni tatmin etmese de o yola girdiğinizde hayatınızda başka fırsatları getirecek. Belki bir ilişki teklifi, belki bir iş teklifi, belki bir yol teklifi, belki bir davet, belki bir düğün, eğlence, anlatabiliyor muyum? Yani bu teklif Değerlendirirsen kadersel bağlantılı büyük fırsatları gelmesine vesile olacak. Yani bu bir anda pat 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 hemen bir günde olmayacak. Sen küçük deyip aman bu küçük bir teklif, küçük bir fırsat, ben bunu yapamam diyorsun ama bak sen zirvede duruyorsun. Bugün biraz modun, bugün biraz enerjin düşük, böyle bir halsizsin zaten, başın da ağrıyor. Böyle bir uykunu da alamamışsın. Çünkü zihnin sürekli böyle bir kaset halinde, sürekli geçmişi böyle bir kayıt etmişsin. Bazen geçmişin rüyalarında kabus olarak da gösteriyor sana. Kırçınsın, yorgun da uyanıyorsun ama sevgili arkadaşım bu küçük fırsat, bu küçük teklif her neyse bunu burun kıvırıp değerlendirmezsen yine sıkıntı. Ama küçüktür deyip alıp kabul edersen şu anın enerjisini, seni memnun etmese de ileriki dönemlerde çok memnun edecek. Çünkü burada kadersel büyük bir fırsatlar geleceğini telvelerin çizgileri bizlere bugün müjdeliyor sevgili arkadaşım. Bir yol hazırlığına gireceksin. G ve Ü harfi var sende. Bu yola git. Biraz isteksizsin ama bu yol sana çok iyi gelecek olduğunu da görüyorum. Evet. Haneye niyet ettiğimizde bakın yine aynı şekil büyük bir yıldız yansımış. O yola girdiğinizde hayatınızda başka fırsatlar yine getirecek. Bu tuttuğunuz dilekle ilgili, bakın niyetle ilgili bu teklifi değerlendirin. Çünkü buradaki bir kadersel yıldız parlaması var. Yani büyük fırsatın gelmesiyle ilgili bu büyük ihtimal <clears throat> Temmuz ve Ağustos'a denk geliyor ama burada çünkü 1-2 ay vade çıkıyor. Çünkü yıl olarak değil, belki 1-2 hafta içerisinde de olabilir. Ama bu küçük gibi görünen fırsat geliyor. Ve önemli yerlere de getirecek seni. Bak önemli yerlere de getirecek. Eğer çalışıyorsan terfi, konum değişikliği veya da farklı bir şehir, yurt dışı da olabilir. Ama niyetin parayla ilgiliyse para şansı. Eğer ki niyetin sevgi ve muhabbet yönündeyse kalbi acıyan, huzurlu hissetmeyen, çatışmalara girmiş ve savaşlardan yorulmuş bir arkadaşım. Önüne iki tane şans gelecek. <clears throat> İki tane şans gelecek. Bu şansı değerlendirip değerlendirmemek sana kalmış bir şey. Çünkü gerçek mucizeler seninle olacak ama sen bir durağan böyle bir enerjide olduğunu hissediyorum. Burada evet dedim ya hani tuttuğunuz niyet, kalbi kırık, aşk acısı, burada enerjisi düşmüş bir arkadaşım. Kalbin acıyor, huzurlu hissedemiyorsun, çatışmalara girmişsin. Belki evliydin, evliliğinle ilgili. Belki nişanlıydın, nişanlınla emek verdiğin 2 yıldır ya da 2 haftadır, 2 aydır bir sevgilin vardı. Bir çatışma, bir yorgunluk enerjisini aşırı burada sömürdüğünü görüyorum. Yani burada senin enerjin düşmüş. Bunlar enerji vampiri.
Ama omuzlarında hem de hanenle ilgili yükler de var. Kalbinde sevdiğinin acısı ve gerçekten sorunlar o kadar çok büyük ki <clears throat> ağırlaştırmış bu seni. Kendin için bir şeyler yapmak istiyorsun, yapamıyorsun. Tarifi olmayan bir durum bir içerisindesin. Şu an böyle bir durum içerisindesin. Bak elini yüzüne kapatmış ağlıyorsun. Evet, sanki istediklerim olmuyor, yarım kaldım, ilerleyemiyorum. Çok fazla endişelisin. Gelecekle ilgili kaygıların da çok fazla olduğunu görüyorum. Ama endişelisin. Bu süreçte ilerleyebilirsin. Ama kendi ağırlığında var. Yani kendi kendine de ağırlık yapıyorsun. Bir gökyüzüne bak. Bir hayırlı enerjiler gönder. Çünkü sistem seni hep başa almış geçtiğimiz yıllarda ve biraz daha sezgilerine kulak ver. Çünkü niye biliyor musun? Harekete geçme zamanı, sirkelenmen gerekiyor diyor bugün telvelerin mesajı. Sevdiğin şu an sende bir soğukluk, sana karşı mesafeli ya da aranızda bir yol ya da aranızda herhangi bir konuyla ilgili bir çatışma, savaş burada bir durum yarattıysa bakın bununla da ilgili bir duyum alacaksın. Çünkü o da bir harekete geçecek. Sen şu an kendini çok tetikliyorsun. Arayayım mı, yazayım mı, konuşayım mı? Artık konuşmam lazım diyorsun. Ters düşmüşsünüz ama bak görüyor musun? Ayağının tam önünde büyük bir balina çıkmış. Bu kısmettir. Evet, planlar var. Bu durumda yaşadığın sıkıntı sevdiğin ve eşinle ilgili ise bir teklif, bir konuşma gelecek. Ya daha önce sen çok hırçınken üzerine gitmişsin. Hani o anki durumu kabul edememişsin. Ama şimdi sessizliğe çekilip bekler isen bu teklifi, bu haberi alacaksın sevgili arkadaşım. Evet, çünkü burada bir planlar var. Onun harekete geçmesi için ilahi sistem çalışıyor. Senin duaların da çalışıyor. Burada güzel enerjiler var. Sana iyi gelen enerjiler içerisindesin. Kafanı dağıtmak için bazı böyle bir şeylerle meşgul olduğunu görüyorum. İyi gelen şeyler olacak sana. İyi gelen yeni çevreler olacak. Yeni dostluklar, yeni bir hane de görüyorum. Bunlar birazcık zaman veriyor bize. Yani çok uzun bir vade içerisinde değil ama 2021'in içerisinde çünkü. Evet, korku enerjisi çok çalıştırıyorsun. Bitmiş ve sürekli başlamış bir ilişki. Bitmiş, şans verilmiş. Bitmiş, şans verilmiş. Ama şöyle bir durum var. Bir türlü dengeye sokamamışsınız. Dışarıdan müdahaleler çok aşırı olduğunu görüyorum. Ayağına dolanan biri var bu partnerin. Bilmiyorum, bir kısmınız biliyordur, bir kısmınız bilmiyordur ama ayağına dolanan engeller var. Bu kişi ne varsa bu engeller yüzünden zarar ve ziyan gördüğünü de görüyorum. Yani bu kişi üçlere bölünmüş sevgili arkadaşım. Hem sana hem de bu ayağına dolana, hem hanesine, aslında işine, gücüne, hayata, çevresine. Bir dönem iyiyken hali vakti çok harmuru parmağı savurmuş, cazibeli, enerjisi yüksek, girişken, atik, konuşkan ama Bir o kadar da egolu, burnu yere düşse de almayan biri. Ama bu kişi senin gerçekten enerjinden beslenmiş. Yani bunu bir kalıba sen sokmuşsun. Bunun bir kalıba girmesine sen sebep olmuşsun. Yoksa sen çoktan bu kişiyle istediğin hayırlı yollara girermişsin. Ama bu ayağına dolanan bir mahkeme de olabilir. Bakın, çünkü burada bir kilit noktası var. Bir kilit noktası var. Yani burada bir boğulma yaşıyor bu kişi. Bak sen burada bembeyaz bir gelinlik ama şu an kafanda büyük bir soru işareti var. Sen de bir Ş, sen de bir F, bir de T harfi olduğunu görüyorum. Adında ve soy isminde olabilir. Belki bu falı başkası için dinliyorsunuzdur. Şu anın enerjisini lütfen alın ve kabul edin. Bu dışarıdaki müdahaleler, bu etkiler, ayağına dolanan bu mahkeme, bu sorun, bu sıkıntı, belki de burada bir yasak üçlü ilişki var ise de bakın engel olan, zarar gören yine kendisi. Bu kişi zarar gördü. Yakın gelecekte onunla ilgili hayal kurduğun ve gerçekleşmesi için de ramaklar kaldığını da görüyorum. Aranızda kimsenin girmesine izin vermeyeceksin. Daha önce çok izin vermişsin. Daha önce yılanlara, çıyanlara izin vermişsin. Bakın burada boynunu bükmüşsün. 8 rakamı net çıkmış. İlk önce bir sevinç gözyaşı, arkasından da bir sıkıntı gözyaşı hanede yaşanacak olduğunu görüyorum. Bir mektup, bir zarf geliyor haneye. Bu mektup, bu zarf çok güzel. Seviniyorsunuz ama sizi tatmin edecek hayırlı bir haber olduğunu görüyorum. Burada bir eşya yanaşmış ama ne çıkmak istiyor o eşya haneden ne de kabul ediyor. Biri bunu eşyanın çıkmasını engelliyor. Yuvarlak yüzlü böyle toplu bir kişinin beyaz tenlerde bir enerjisi olduğunu görüyorum. Ama bu hayat akışında seni hayırlı enerjiler bekliyor. Lütfen izin ver sevgili güzel arkadaşım. Sizlere şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sizleri en güzeline emanet ediyorum. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Ben Firuze Yorumcu.